Herkese selam arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün ev bakmaya gideceğiz ve ben bugünü vloglamak istedim. Bakalım ne kadarını çekebileceğim bilmiyorum. Ama anı kalsın. Anı videolarımızın arasında kalsın. Yıllar sonra izlediğimizde vay be neler yapmışız
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
<laughs> der miyiz bilmiyorum ama belki de hiç izlemek istemeyeceğimiz bir yoğunlukta olacak. Neyse, böyle bir video başlatmak istedim. Şimdiden hoş geldiniz. Aslında fit check yapmak istiyorum ama odamın her köşesi ayrı ayrı dolu dolu. Evlenmeye çok az kalmış her kızın odası bir dönem böyle olmuştur arkadaşlar. Bence her yerinde bir şey vardır. Gerçekten hiç boşluk yok ama sabitledim sizi bir yere ve gösteriyorum. Giyecek hiçbir şey bulamadım. Giyecek hiçbir şey bulamadığım için beyaz gömlek, ee, pantolon ve böyle bir şeyler yapmak istedim. Çantam da tabii ki bu. Şimdi bulduğumuz bir eve geldik. Bu evin şöyle bir sıkıntısı var. Ee, ev her yere çok yakın, içi çok güzel. Sadece evin bulunduğu mahalle biraz hoşumuza gitmedi. Ama her yere çok yakın. Böyle. İçine girebilirsek size çekeceğim. Şimdi burada ne bulduğuma bakın. Açılın yoldan. Ferhunde geliyor. Huhu. Çekilin yoldan. Ferhunde geliyor. <laughs> Neymiş?
Şunu mu yiyeceksin? Bir adet eko sandviç, iki adet koşun tavuk, şunlardan herhalde. Patates kızartması, bir adet içecek. Tamamdır. Okey.
Sandviç, şunlar da çok net.
Evet arkadaşlar. <laughs> Emlakçıya gittik. Ee, işte evi görme şansınız var mı onu sorduk. O da saat dört dört buçuk arasına bize randevu verdi. Güzeldi. Ev beğendiğimiz bir ev. Konum olarak biraz sıkıntılı evet ama yani bence apartman güvenli.
Apartmanda hep e, iyi, iyi insanlar diyecektim.
Aynen. İyi yani, daha şöyle söyleyeyim, nasıl denir ona ya.
Evet, ben de doğru kelimeyi bulamadım.
Doğru kelimeyi bulamadık ama iyi.
Yani
Apartmandakiler de iyi. Sıkıntı yok yani.
iyi, aynen.
Yani güzel yani. Ondan, ondan sıkıntı yok. Dert etmeyelim. İyi yani.
Bu kimin?
Senin bak parmağına.
Benim.
<laughs>
Bu kimin? Buraya bırakılmış da. Bu kimin?
Benim.
Niye yere bıraktın?
Yere bırakmadım.
Bırakmış.
Hayır bırakmadım.
Bırakmış.
Bırakmadım.
Yerde.
Kendiliğinden düşmüştü. Ben bırakmadım. Ya öyle bir emlakçıyı gezdik geldik işte. Emlakçıyı gezdik ne?
Ben acıktım.
Emlakçıya gittik geldik.
Yemek yiyeceğim.
Şu an yemeğe geldik.
Çok yakın tutuyorsun.
Yok şöyle üstten gö- şeyi gösterecek, yeri gösterecek mi?
Uzak.
Kafan engel oldu.
Evet. Buraya geldik işte. Şimdi Damla'nın karnını doyuracağız.
Çok çok acıktım. Ee, biraz uzaklaştırsana mesela. Biraz daha.
Nereye gideyim ben daha? Ne oldu, kendin güzel çıkıyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Allah Allah.
Tamam, kapat.
Öyle, şimdi Damla'nın karnını doyuracağız. Benimkini doyurmayacağız. Niye doyurmayacağız? Çünkü ben diyetteyim. Hedef var. O hedefe inmek için diyet yapıyorum şu an. Görüşürüz. Evet, Damlacığım şu an yemek yiyor. Karnını doyuruyor. Tabii ki de ben aç kalıyorum. Şu an gözümü doyuruyorum Damla'ya bakarak. Şu an yemeğini yesin, devam edeceğiz yolumuza. Bunun şarjım bitti senin.
Şimdi ım, şeydendir, çekmiyordur o o o köpeğe bak.
Ana, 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 ana aramıyor. Tamam sen anlat.
Bura tehlikeli bir semt.
Yok aşkım köpeği görünce niye?
Pitbull var. <laughs>
<laughs> Ya yap.
Şimdi en son güncellemeyi nerede yaptığımı hatırlamıyorum ama e, biz ilk başta baktığımız evden başka bir ev kadar ilerleyemedik. A noktasından B noktasına giden yerde biz A noktasında kaldık. Şimdi o eve bakacağız ve ben o evi çekebilirsem yine size onu çekeceğim. Daha sonra devam ettiğimizde yine e, içine girip bakabileceğimiz evler olursa onları çekerim ama sadece dışarıdan numarasını aldığımız yerler olursa onları çekmem. Bu detayları siz ne yapacaksınız şu anda bilmiyorum ama not kağıdınızı çıkardınız. Herkes notlarını alsın. Bu söylediklerimi bir daha da duyamazsınız. Böyle yani. E, güncelleme yapmak istedim. Tekrardan açacağım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şarjım on. Çekiyorum. Ben şimdi demiştim ki ben biz diğer evleri de size çekeceğim, mutlaka paylaşacağım. Yapamayacağım çünkü biz evimizi tuttuk.
<laughs> Tuttuk. Şu an tuttuk.
O kadar içime sindi ki sadece bulunduğu bölüm, yani muhit mi derler? Muhit aşırı içime sinmedi.
Ama onu da aşacağız. Yani çok güzel çünkü.
Aşacağız. Ama şey aslında e, her yere yakınlık olarak çok güzel. Sadece mahallesi mi diyeyim biraz şey değil, pek iyi değil ama yapacak bir şey yok.
Aynen. İnsanlara biraz eski, öyle söyleyelim.
Eski <laughs> insanlar eski.
Anladınız siz. <laughs>
<laughs> Ama ev çok içimize sindi. Çok garip hissediyorum ya. Evimizi tuttuk, biliyorsun, bu yıllara anı kalacak bu.
Aynen. Tuttuk tuttuk. <laughs> Ya şimdi şöyle bir durum var.
Yıllara anı kalacak bu videomuz. Belki çocuklarımız izleyecek.
Şimdi şöyle bir durum var. Biz dün gece bakıyorduk ee, işte ilanlara falan. Burasını gördük, tamam mı? Dedik geniş iki ya biz başta bu şeyi hmm,
Bu ama bak det detaylarını falan verme.
geniş bir ev.
Yani gerçekten şu an karşımızda olduğu için oraya bakıyoruz.
Küçük bir ev değil, asla küçük bir ev değil. Aynen yani şu an evimize bakıyoruz Damla'yla.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Ya hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Allah mutlu mesut yaşamamızı nasip etsin.
Allah huzurlu oturtsun.
Amin.
Burayı bayağı yer var.
Bunlar işte.
Aslında ben bu video daha uzun olur diye düşünmüştüm. Öyle planlamıştım. Ama videoyu açmam ve kapatmam bir oldu. Ben sandım ki biz birkaç eve girince ben onları çekerim ve e, vlog uzun olur. Ama ben ne bileyim biz ilk girdiğimiz evi tutacağız. Biz tuttuk onu hemen.
Ya şöyle bir durum var. Cidden gezeriz diye düşünüyorum. İçimize çok sindi. O yüzden video biraz kısa sürdü.
Çok çok ben
Kusura bakmayın.
O yüzden şimdi ben videoyu e, kapatacağım. E, evin tamamını size gösterir miyim bilmiyorum. Aslında tamamını çektim ama ilk etapta hemen göstermek istemiyorum. Belki temizlik videosu falan çekeriz orada. Öyle bir şekilde gösteririz.
<laughs> A S M R.
<laughs> Falan. Öyle yani. Şimdi videoyu kapatmaya geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Gösterdiğim kadarını beğendiniz mi? Sizce güzel duruyor mu? Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve beni ta- beni takip etmekle abone olmak aynı şey. Ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Yorumlarda buluşalım.